Kızaklarını alıp boş arsaya koştular, kros motorunun arkasında kayarak doyasıya eğlendiler.
Kızakları bağladık. Direkt bizi sürmeye, sürmeye başladı. Gerçekten çok eğlenceliydi. Ön ve arka dışında. Çünkü arkada bazı kişiler düşüyordu.
Görüntüler Erzincan'da kaydedildi. Çocuklar kar yağışıyla birlikte kızak kaymak için mahalledeki boş arsaya gitti. Kar eğlencesi kızakların kros motorunun arkasına sıra sıra bağlanmasıyla ikiye katlandı.
Kar biraz geç yağdı. Yağınca hemen aşağı indik. Ee, çocukları da dışarıda görünce önümüzde müsait bir alan vardı. Hemen kızakları motosikletin arkasına bağlayıp e, çocukları çekmeye başladık.
Çok eğlenerek kaydım. Çok eğlendim. Kardeşimle birlikte de kaymak istiyordum ama ben çok eğlenceli olmuş, düştüm. Çok komik oldu.
Motorlu kızak çocuklara unutulmaz bir gün yaşattı.